Biri bunu yanlış bağlamış galiba.
Ben o ben bağlamışım.
Sen mi bağladın?
Ha, şimdi tam okey. Şu an okey. O yanlış taraf gitti.
Emin misin?
Hı hı. Tamam. Seni geliyorum deyişi beni sinirliyor.
Hı. Geliyor.
Ben de sanmıyorum da bunu ona kaç kere söylemeye çalıştım. Ko bir de bu kadar e, yedi, tükürdüğünü yalamamak için. Çünkü Altar çok iyi bir çocuk çünkü. Altar çok çok iyi bir çocuk.
Ben şeyi merak ediyorum.
Onlar şey yap birbirlerine.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ya sana bir şey söyleyeceğim ama annen üzerine yemin edeceksin, aramızda kalacak.
Aramızda kalır da misafirler söylüyor zaten. Problem orada.
<laughs> Tamam.
Anladın mı?
<laughs> Sustum.
Anladın mı?
Anladım.
Ben söylemem. Ben asla söylemem. Ama şöyle bir şey yap.
Tuncay'la.
Ben annemin üzerine yemin ederim ara, her şey aramızda kalır. Benim seninle
Sen sadece şu kadarını söyle. Oradaki herkes dağılacak.
bilmiyorum.
Ben biliyorum.